Herkese merhaba. Sabah güne güzel başladık. Akşam hava soğumuştu ama sabahleyin gene parlak bir gökyüzüyle beraber. Dolayısıyla enerjimiz gayet yüksek. Fuar alanı bugün şu saatler itibariyle daha yavaşlamaya ve sakin. Şu an öğlen saatlerinden konuşuyorum sizin için. Saat 1 dolaylarındayız. Şimdilerde daha sakinlemeye ve yavaş yavaş alanlar boşalmaya başladı. Dolayısıyla daha rahat koleksiyonlara bakabiliyor ve konuşabiliyoruz insanlarla. Dün birinci güne bahsetmeyi atladığım videodan sonra da aklıma gelen ayrı bir konu daha var. Leather look. Leather look kaliteli kumaşları geçen kış koleksiyonlarına, dönemine baktığımızda daha sıklıkla görmekle beraber şimdilerde leather look'ları da onunla kıyasla daha az görüyorum. Ama leather look çalışmaları koleksiyonlarda var. Kaplamalı yani renkli ve siyah versiyonlarla beraber vardı. Bir de eskiden mirror finish'ler vardı. Ona benzer yine mirror finish ya da şeffaf kaplamalı olan gene kaplama kategorisine girebilecek kumaşlardan da az da olsa gördüm. Dediğim gibi birinci videoda da yaz, birazcık da kışı görmek çok mümkün. Dolayısıyla tam olarak şeyi söyleyemiyorum yani. Şu an aslında full yaz bakıyoruz ya da full kış bakıyoruz gibi. Çünkü artık marka stratejileri de değişti. Herkes çoklu strateji, çoklu sezon dönemi geçiriyor. Bir yandan çevredeki sesler size de katılıyor mu? Dikkatiniz dağılıyor mu? Beni duyabiliyor musunuz? Endişeliyim ama umarım duyabiliyorsunuzdur. Diğer bir şey, yıkamalarda pigment lekelemeler, all over tintler, şeyler, renk ekleme yıkamaları oldukça fazlaydı. Ondan da bahsetmek isterim. Destroy uzun süredir hayatımızda yok gibi gözüküyor. Fakat Destroy şimdilerde yavaş yavaş geliyor. Rigid bir kumaş varken Destroy'un tadına çıkarmamak çok yazık olur gerçekten. Trend maxi bol fitlere doğru giderken rigid kumaşın öneminin artacağını düşünüyorum. Fazlasıyla bu iş devam ediyor olacak, marble look'lar ya da rigidler. Ama Destroy da bunun vazgeçilmez eklenen görüntülerinden olacak diye düşünüyorum kesinlikle. Baby Blue'lar yaz için gene önemli kalemlerden bir tanesi. Fazlasıyla Sky Blue diyelim, Baby Blue, ne derseniz deyin. Daha mid zeminlerde tatlı bir mavinin olduğu bu zeminlerden çıkan ham renkleri görmek mümkün yine herkesin koleksiyonunda. Ek olarak bir yandan çok fazla örneğini görmedim fakat bir stretch kumaş örnek. Yani şeyde sektörde bir rigid, ah telefon düştü. Rigid kumaşın highlight'ını yapan ve burada çok fazla alternatifler sunan kategoriler olmakla beraber streç kumaşı hala bırakamamış bir kitle daha da var. İyi ki de bırakmıyorlar gerçekten. Çünkü oradaki teknoloji, oradaki mekanik hayat çok daha renkli bir yandan da. Over mid age skalasında insanlar, erkek ve kadın kategorileri streç kumaşa karşı hala çok pozitifler. Bence bu da güzel çünkü flare'ın da yeniden hayatımıza girmesiyle beraber, biliyorsunuz mağazalarda da şimdilerde geldi. Flare çeşitlemek adına da stretch kumaşlara ihtiyaç kalacaktır. Wide flare'larla beraber, yani rigid kumaşlarla yapılabilecek fitlerle beraber stretch kumaşların da yönetebileceği fitler olacak. Dolayısıyla bunlara ihtiyaç var. Son olarak linenin önemini bir kez daha belirtmek isterim. Bugün de gene gezdiğim kumaşçılarda linen fazlasıyla mevcuttu. Indigo versiyonu ve indigo olmayan versiyonları olarak farklı içerik natural dry fiber'larla kombinasyonları olarak fazlasıyla koleksiyonlarda yer almıştı. Sabrınız için teşekkür ederim. Sizlerle görüşüyoruz, karşılıklı konuşuyoruz. Biliyorum siz de seviyorsunuz ve yapmam kısmında çok isteklisiniz, hoşunuza da gidiyor biliyorum. Çok teşekkür ederim bu geri dönüşleriniz, briefleriniz için. Ama beni takip etmeyi, likelamayı, yorum yapmayı unutmayın. Hem Instagram'dan, Süpervidi'den, YouTube'dan, Vildan Altun Seylan'dan beni takip edebilirsiniz. LinkedIn'de varım zaten, Vildan Altun Seylan olarak beni bulabilirsiniz. Her zaman beraber olmak dileklerimle görüşmek üzere. Hoşçakalın.